Evet, merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Arkadaşlar burası daha önce Roma dönemine ait güzel bir eser. Bakın şuralarda süs eşyaları ya da mumluk koyacak yerler var. Ama mumluk koyacak yerler biraz daha şey olur. Şunun gibi mesela. Şunlar gibi mumluk koyacak yerler de olabilir ya da orası süs eşyalarına verilmiş. Tabi zamanla burası çökmüş, kırmışlar, kapatmışlar. Yani burası böyleydi yani şöyle aşağı doğru geliyordu. Burası kapalıydı. Zamanla yani çökmüş, çökme yapmış. Bakın şurada bir mezar var herhalde. Şurada. Da şurada. Evet, mezar yeri burası. Daha önce bu kral arkadaşlar, bir kral varmış. Bu kral Osmanlı zamanında herhalde bunları komple yaktırmış. Neden siyah olduğunu derseniz, çünkü bunlar zamanla hepsini yaktırmış. Burada ne kadar mezar varsa, şey varsa yakılmış. Yani yok edilmiş. Malzemeler alınmış. Daha önce malzemeler ne varsa alınmış. Süs eşyaları, bilmem neler. Zaten Romalılar daha önce daha sonrası şeye geçmeden önce, Hristiyanlığa geçmeden önce koyuyorlardı. Yani süs eşyalarını koyuyorlardı. Hristiyanlığa geçtikten sonra da koymamaya başladılar. Daha önce batıl inançlar vardı. Ateşe tapanlar. Ondan sonra puta tapanlar. Yani böyle vardı arkadaşlar. Biraz sallanıyor. Şöyle yukarı doğru çıkacağız. Size bir daha göstereceğim. Geldiğimiz yerde şöyle bakın. Şu yerler hep çökmüş. Bakın şurada şeyler var. Daha önce Roma dönemine ait yapılmış şeyler. Orada da var. Bir tane yer şurada. Yani büyük, şöyle göstersem şu taş orası. Biraz yüksek olduğu için çıkamıyoruz. Çıkmaya da gerek yok zaten. Aynı şekilde.
Bakın şurada da var. Bakın merdivene bakın. Sanki bir işçilik yapılmış böyle. Ama merdivenler bayağı bir yüksek. Merdivenler, şurada merdivenler var ama kırılmış zamanla. Evet. Dediğim yer burası arkadaşlar. Dediğim yer burasıydı. Şuradan içeri bakabilirsek size göstereceğim. Burası da bir oturma yeriydi galiba. Şöyle. Şöyle göstereyim. <clears throat> Evet, bakın. Burada ateş yakılmamış ama bakın dediğim şekilde bir Bizans ya da şeyden burası komple yakılmış. Yani niye yaktıklarını bilmiyorum. O zaman yak emri vermişler, yakılmış. Evet. Evet, burada da var bir tane. Burada da var bir tane. Şöyle. Ne? Çökmüş. Aşağıda bana gidiyor. Çıkabilirsem göstereceğim size. Şöyle. Kusura bakmayın. Kamerayı oraya koymak zorunda kaldım. Bunun yerinde bir çöküklük var. Şurada. Burası da bir mağara. Evet. Görüyor musunuz? Daha önce hayvanlar bağlıymış. Bağlamışlar daha doğrusu.
Şöyle içinden ben size görüntü vereyim. Bakın. İçerisi çok serin. Gerçekten çok mükemmel bir şey yapılmış. Allah öyle. Yani gerçekten güzel. Buralar sığınak yerleriydi. Arkadaşlar böyle yapıyorlar. Ondan sonra burada yaşıyorlardı. Ama buralarda su olması lazım. Aşağılarda, derelerde herhalde akıntı sular var. Galiba akıntı sular akıyordu. Çünkü suların yanına yapmaları lazım evlerini. Buradan su gelmesi lazım. Zamanla zaten yok olmuş. Ama ilerlerde var. Su akıntı yerleri var. Şu aşağılarda akıntı yerler var. Su akıntı yerleri var. Buralarda yaşam belirtileri. Yani bunların yaşam olduğuna dair kanıtı. Ay. Ay. Evet. Şöyle gidelim. Şöyle gidebilirsek. Aha. Hop. Allah güzel. Gerçekten. Tam define arama yeri. Şuralar neymiş? Bakın aşağılarda bayağı bir şeyler var. Aşağı doğru gidiyor. Oluklu yerler. Şurada da oturak taş var. Oturuyorlardı galiba. Bu ne zinciri anlayamadım gitti. Yukarıdan hat bırakmışlar. Yukarı çıkıyorlar mıydı? Bir şey yukarı çıkıyorlar. Zencirle. Bizim Türkler yapmışlar onu. Ha, evet. Bakın. Zamanla açılmış. Gördünüz mü? Wow. Ve aşağıdan yol var. Şu şeye çıkıyor, aşağı çıkıyor.
Şuradan da gidiş yolu var. Şöyle. Şuradan bakarsan direkler yanından gidiş yolu var. Şöyle oturalım. Eski. Şöyle oturalım. Size doğanın en güzel yerinden, manzarasından şöyle bir kayıt alayım. Evet arkadaşlar. Eski belki Romalılar da böyle yapmışlardı. Oturup şöyle, ama eskiden evler yoktu tabi. Şu evler hiçbiri yoktu. Direkt mağaraydı. Mağara evleri. Direkt at arabaları. Atlılar. Askerler. Bu yollarda belki ne zamanla geçmişlerdir. Şu yol var ya, şu araba yolu var ya arkadaşlar. Yani şöyle biraz yaklaştırayım ben size. Şu araba yolu diyelim. Şurası. Şu araba yolundan askerler. Roma askerleri, Bizans askerleri. Belki burayı savaş şeyiyle alan Timurlar. Hititler. Hititlerin güzel yerleşim yerleri. Yani belki Hititler aldı, belki Romalılar devam etti. Burada çok güzel ağaçlar var arkadaşlar. Buradan ağaçlar götürüp şey ağaçları, çam ağaçları, meşe ağaçları diyorlar. Meşe ağaçlarından güzel gemiler yapılır. Romalılar belki bu meşe ağaçlarını zamanla kullanmış olabilirler. Ama çok güzel meşe ağaçları var. Meşeden çam meşe ağaçları oluyor ya, diyemedim, kusura bakmayın. İşte öyle. Yani şöyle manzarayla sizi baş başa bırakayım. Güzel yer. Antik Roma'nın eşsiz güzellik yerleri ama bazıları çökmüş, bazıları işte yanmış. İşte kralın buraya sahip olan bir kral artık bunları yakmış. Simsiyah, çünkü duvarlarda artık siyahlık bayağı belli oluyor. Yukarı çıkılmayan şeyler var. Belki yukarılardan giriyorlardı ama bulamıyoruz. Belki zamanla bulabilirim. Size gösterebilirim ama şimdi olmaz. Vakitimiz bayağı bir darlaştı.
Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Sizden eski Roma'nın güzelliklerini, şehir manzaralı güzel yerleri sizlere tanıtmaya çalıştım. Abone olmayı, destek vermeyi lütfen unutmayalım. Çünkü bayağı bir emek sarf ediyoruz. Bu emeğimizin karşılığını elbet alacağız ama sizin bana destek vermenizle olur bu. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Esenlikle kalın, sevgiyle kalın. Abone olmayı, destek vermeyi unutmayalım.